Hindistan'ın Kurtuluş Hareketi'ni yürüten ünlü düşünür Gandhi, Mahatma Gandhi, İngilizler için şöyle bir şeyi var, tespiti var. Mustafa Kemal Çanakkale'de ve Milli Mücadele'de İngilizleri yeninceye kadar biz İngilizleri ilah zannederdik, Tanrı zannederdik. Oysa onlar da bizim gibi insanlarmış diye öyle bir tespit yapmış. Evet, Mustafa Kemal Atatürk'ü bu şekilde büyütmüş ve dünya kamuoyuna bu şekilde tanıtıyor. İngilizler yenilmez bir ulus çünkü Tanrı'dan güç alırlar onlar. Tanrı'nın bir parçasıdırlar diye inanırdık. Oysa onlar da yeniliyormuş. Onların da Tanrı olmadığını ancak Mustafa Kemal anlattı bize.